Yani mercimek istemiş olabilirler. Yani şöyle, bıldırcın eti, kudret helvası. Şimdi eksik olan öğün, hani Musa muhtemelen bu öğünü bıldırcın eti ve kudret helvasıyla beraber yiyecekler. Onunla beraber tüketecekler. Hani ekstra bir opsiyon olarak istediklerini düşünmüyorum. Sanki bunların yanına istiyorlar gibi.
Amaç burada sence doymak mı?
Amaç burada doymak değil. Amaç burada yani açgözlülük aslında. Hani,
Evet. Tam da öyle. Bir de şeyin üzerine az önce senin de söylediğin gibi Firavun'un zulmünden Hazreti Musa'nın peşinden gelenler kurtardıkları kendi toplumu işte Kızıldeniz'i yararak geçiyorlar.
hı hı.
Sonra bir çölde yaşanıyor bunlar. Yani Hazreti Musa'nın sarayında veya köşkünde değil.
Aynen öyle, evet.
Ve o çölün içerisinde sen işte Allah'ın gönderdiği kudret helvası ve bıldırcın etiyle tatmin olmuyorsun.
Gidip tabii.
Burada biraz iman problemi de var bence. Rabbine dua et de versin. Hani biraz işte peygambere karşı bir şımarıklık da var.
Tabii. Evet.
Rabbine dua et de versin. Bıldırcının eti ve kudret helvası çölde susuz ve hani hiçbir yiyeceğin olmadığı ortamda tek çeşit yemek tatmin etmiyor, mutlu etmiyor. Yani bir anlamda şey de tekrar tekrar şey ispatı da bekleniyor herhalde.
Biraz da dalga geçer gibi bir hava var.
Peygamberlik ispatı.
Mucize, mucize ispat.
Evet, mucize.
Bir dediğiniz gibi iman eksikliği var. Bir de hani
Bakara suresinde geçer çünkü hani.
biraz, evet. Biraz yani şey dalga geçer de gibi hani Rabbine dua et versin, hani dediğiniz gibi iman eksikliği vurgulanıyor burada. Bir de İsrailoğullarının açgözlülüğü vurgulanıyor. O zaman yani şey biraz daha o şartlarda ya eğer amaç hani mucizelerini gösterse o zaman o şartlarda elde edilmesi zor bir şey istemeleri lazım mantıken ama zaten çölde oldukları için hepsi zor elde etmesi. Yani
Bıldırcın eti de değil mi? Çölde zaten
zaten hani en zorları gelmiş. Daha aynen öyle yani hani bu mercimek, nohut, sarımsak gelse ben şaşıracaklarını düşünmüyorum yani.
kudret helvası keza.
Çünkü zaten bıldırcın etiyle kudret helvası gelmiş yani. Amaç orada biraz daha
İşte olana şükür değil de olmayana açlık.
evet aynen öyle olmayan açlık gibi hangilerine açlık duymuşlar gibi bir şey oluyor. Yani eğer bir mesaj falan filan <laughs> vermek istemiyorlarsa herhangi biri olabilir ama hatta şey de vardı orada sanki hani Firavun ya Hz. Musa geçtikten sonra Firavun o Kızıldeniz yarıldığında orada içinde kalıyor.
Evet.
Daha sonra deniz kapanmaya başlıyor. Kapanmaya başladığı zaman da aslında iman edecekken Firavun çamur tıkılıyor ağzına diye hatırlıyorum. Söylenmiyor ve işte Firavun denize gömülüyor ordusuyla beraber takip ederken.
Evet.
Ondan sonra kurtarıldıktan sonra da işte dediğiniz gibi asayı yere vuruyor. Ama şeyde de zaten asayı yere vuruyordu sanki. Kızıldeniz ayrılırken de vurmuyor muydu? Değil mi? O zaman da ayrılması için de vuruyor.
Ayrılması için evet.
Su çıkarıyor taştan. Bıldırcın eti, kudret helvası geliyor. Hala inanmıyorlar. Taştan su çıkıyor. Su kaynakları da var. Su kaynakları varsa yani yemek yapabilirler orada.
Bugün de aslında benzer bir durum yaşanmıyor mu Berk? Benzer bir açgözlülük yaşanmıyor mu?
Evet.
Maalesef bütün dünyada başladı bu açgözlülük.
Evet.
Yani neticede o açgözlülükten dolayı birinin açgözlülüğü diğerinin açgözlülüğüyle bir ortak payda oluşturduğu için o yüzden diğerleri başkasının açgözlülüğüne çok fazla ses çıkarmıyor. Çünkü kendisi de buradan açgözlülük yapıyor.
Kendisi de yaptığı için aynen öyle.
Maalesef ki.
Yani herkes biliyor ama herkes susuyor gibi bir durum ortaya çıkıyor. En çok istemediğimiz durum. Öyle oldu.
Şu an onu yaşıyoruz zaten.
Evet, öyle olduğu zaman da bu sefer ses çıkaranlar da zarar görüyorlar.
Tabii ses çıkaranları Batı'da maalesef ki ses çıkaranları, en ufak bir tweet atanları, hakaret içermeyen sadece işte Filistinlilerin yanındayız diyenleri bile işlerinden ediyorlar, kulüplerinden atıyorlar, cezalar veriyorlar.
Çünkü
Eğer ki o ülkenin devleti, hükümeti veya Kültür Bakanlığı herhangi bir organizasyona destek veriyorsa, organizasyondan böyle bir tweet çıktıysa Filistin halkına destek tweet'i, organizasyona bütün kaynaklar kesiliyor. Yeni Avrupa'dan geldim. Oradaki arkadaşlarımdan da bunları taze taze öğrendim. Hepsi bu anlamda bir hayal kırıklığı içerisinde. Çünkü medya özgürlüğü, fikir özgürlüğü derken şu an her konuda bir, özellikle tabii ki Gazze olayları üzerine ciddi bir sansür, ciddi bir baskı var. Kimse ağzını açamıyor Avrupa'da.
evet, dediğiniz gibi yani
Allah'tan vicdanlı halklar yine seslerini çıkartıyorlar.
yine evet yine hı hı.
Onların haklarını yemeyelim. Ben yönetim babında, bazında söylüyorum.
Yani yine dediğiniz gibi başkasının açgözlülüğü diğerinin açgözlülüğüyle birleşiyor. Böyle olunca, çok açgözlülük olunca da güçlünün yanında olmayan eziliyor gibi bir durum ortaya çıkıyor.
Maalesef.
O yüzden zayıf olanlar bir arada durup dayanışmayı sürdürmesi lazım diye düşünüyorum.
Seslerini daha yüksek çıkarması gerekiyor değil mi?
Seslerini daha yüksek çıkarmaları gerekiyor. Çünkü seslerini çıkarmadıkça ezilmeye de devam ediyorlar. Seslerini çıkaranları da ezmeye devam ediyorlar. Üzücü bir durum.